Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimde mısır konservesi var. Yaz lezzetini tamamıyla kışa taşıyoruz Allah'ın izniyle. Harika bir lezzet olacak. Artık mısırı hazır almaya son diyorum. Kesinlikle bu tarifimi izleyin. Sizler de deneyin isterim. Memnun kalırsınız arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure, bugün yine nefis bir konserve tarifiyle karşınızdayım. Mısır konservesi yapacağız hep beraber. Kış aylarında yaz tadında evde mısır yemek istemez misiniz diye soruyorum ve çok pratik bir tarif. Hep beraber hazırlamaya geçeceğiz. Artık mısırı hazır almak yok diyorum. Malzemelerimi buraya hazırladım. altı adet süt mısırım var şu şekilde. Sıcak su kullanacağım. iki yüz milimlik altı adet kavanoz, altı adet kullanılmamış kapak, tuz ve şeker kullanacağım. Ee, ilk etapta mısırlarımı sadece iki üç sırasını şu şekilde bıçakla koçanından ayırmaya çalışacağım, keseceğim. Daha sonrasını çıkartmak elimle daha kolay olsun diye şu şekilde Bismillah diyelim. Bir başlayalım bakalım. Sonuna kadar bu sıraya bu şekilde bıçakla çıkartacağım ki diğer taraflarını elimle çıkartabileyim. Daha kolay çıkacak zaten. İnce uçlu bir bıçak kullanırsanız çok daha kolay olacak çıkartmak. Evet. Şimdi diğer bunları gördüğünüz üzere bu şekilde elimle artık çıkarabileceğim. Ki bıçaktan daha kolay çıkıyor zaten. Bu şekilde devam ediyorum mısırlarımı çıkartmaya. Mümkün olduğunca arkadaşlar mısır seçerken iri taneli olanları seçerseniz ve açık renk, açık sarı olan mısırları seçerseniz her zaman çok daha lezzetli olur mısırınız. Bunu da burada söylemiş olalım. Mısırlarımı ilk etapta güzelce yıkadım. Saçaklarından, iplerinden temizlemeye çalıştım mümkün olduğunca.
Sonra suyu süzüldü. Ve bu şekilde işlemeye başladım arkadaşlar. Bütün mısırlarımı zaten bu şekilde çıkartacağım. Ve size aşama aşama mısır konservesi nasıl yapılır göstermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz üzere bir mısır hemen hemen bitti oldu arkadaşlar. Başında da dediğim gibi videonun artık hazır almak yok. Her şeyin pratiği, her şeyin kolayı tariflerle veriyoruz. Denerseniz memnun kalacağınız bir tarif diye düşünüyorum şu şekilde. Diğer mısırlarımı da aynı şekilde koçanından ayıracağım arkadaşlar. Mısırlarımı tamamıyla koçanlarından ayırdım. Yine birkaç su yıkadım arkadaşlar. Şimdi düdüklü tencerede yapacağım ben bunu. Düdüklü tencereme boşaltıyorum. Dilerseniz normal tencerede de yapabilirsiniz ama pişirme süreniz biraz daha geç olur. Daha uzun sürede pişer. Düdüklüde yaklaşık otuz dakika sanırım yeterli olur diye düşünüyorum. Ben otuz otuz beş dakika. Mısırlarımızın üzerine kesinlikle kaynar su dökelim arkadaşlar. Soğuk su dökmeyelim. Kaynar suyla ocağımıza alalım. Daha çabuk hem kaynayacaktır, haşlanmaya hem de daha çabuk geçecektir. Şimdi tenceremin ağzını kapatacağım. Ve şimdi ocağa götüreceğim. Evet arkadaşlar, mısırımın pişme oranı gayet güzel, çok nefis pişmiş. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen kavanozlarıma dolduracağım. Şu şekilde iki yüz milimlik kavanozlarımı hazırladım. Biraz suyundan da bırakacağım içine. Zaten üstüne sıcak su da hazırladım. Onu da ilave edeceğim. Bir üstünden alayım. Üstüne mısırlarımın, şekerim ve tuzumu da hazırladım. Onları da ilave edeceğim. Yani mısır konservemi hayırlısıyla yapıyorum inşallah. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Kış için nefis bir lezzet. Yaz lezzetini kışa taşıyoruz bu şekilde. Öyle söyleyeyim.
Bir kaşık yardımıyla şu şekilde havasını alıyorum arkadaşlar mısırlarımın. Şimdi bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı kadar da şeker ilave edeceğim. Hepsinin üzerine birer çay kaşığı olması yeterli gelecektir. Birazcık daha düdüklü tencerede kaldı arkadaşlar ama bir kavanoz doldurmayacağını düşündüğüm için onu bırakmadım kavanoza. Şimdi birer çay kaşığı da şu şekilde toz şeker ilave ediyorum. Şimdi mısırlarımın üzerine bir miktar kaynamış su ilave edeceğim. Bir de bıçak yardımıyla tekrar bir daha şöyle yandan havasını almayı başarırsam bir miktar daha su ilave edebilirim. Sonrasında da kapaklarını kapatırım. Görmüş olduğunuz üzere üstte olan su tamamıyla alta indi. Çok az arkadaşlar, şöyle hafif mısırın üstü geçene kadar, özellikle kaynamış su. Mısırımızı pişirmeye bırakırken de kaynamış su, kesinlikle soğuk su kullanmıyoruz. Konservelerimizi yaparken de illaki kaynar su. Ve kullanılmamış kapak kullanıyoruz. Ben şu şekilde bir havlu yardımıyla tutacağım arkadaşlar. Çok sıcak çünkü. Şu şekilde ters çevirip bırakacağım.
Ve iyice sıkalım. Hava almaması lazım. Güneş görmeyen serin yerde muhafaza etmemiz lazım. Ama bir gün böyle beklesin. Açılmadığı sürece aylarca kavanozda kalabiliyor mısır konservesi. Açıldıktan sonra da buzdolabında muhafaza edebiliriz arkadaşlar. Bugünkü videom da bu kadardı. Size mısır konservesi nasıl yapılır bunu anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.